Merhabalar, bugünkü programda vücudun en ağır ve en büyük organı olan deriden ve derinin üzerindeki tüylerden birazcık söz etmek istiyorum. Kedi ve köpek sahiplerinin en büyük problemlerinden bir tanesi de döktükleri tüyler ve bu tüylerle yaşadıkları problemler. Bunun dökülmemesini nasıl sağlayabiliriz? Tüy dök- dökmeyen kedi köpek var mıdır gibi birçok soruyla karşılaşıyoruz. O anlamda bugün ben size kısaca deriyi, tüyü kimdir, nedir, nereden geliyor, nasıl oluyor bir mekanizmasını anlatmak istiyorum. Bu mekanizmayı anlattıktan sonra da problemin çözümünde neler yapılabilir, neler bizim için faydalıdır, neden bizim için zararlıdır, onlar hakkında kısaca bilgiler vermeye çalışacağım. Dediğim gibi vücudun en büyük ve en geniş organı, birçok da fonksiyonu var derinin. Derinin yüzeyinde tüyler var. Bu tüyler kıl folikülü dediğimiz foliküllerden çıkıyorlar. Aslında cansız bir materyal tüy ama canlı bir hücreden teşekkül ediyor. Keratinin ekstra protein dediğimiz bir maddeden teşekkül ediyor tüyler. Ve bu kıl folikülleri içerisinde tüyler birkaç fazda yaşıyorlar. Birkaç fazda bulunuyorlar. Kısaca bu fazlara değinirsek anagen faz dediğimiz fazda kıl folikülünden tüyün çıktığı, gelişmeye başladığı, geliştiği, büyüdüğü dönemdir bu dönem. Bu dönem içerisinde kıllar büyümeye devam ediyor. Bu faz bittikten sonra katagen faz dediğimiz dinlenme fazı dönemine geçiyor. Katagen fazda tüyler hala sağlamca kıl folikülüne yapışıklardır. Ama hani artık büyüme durmuştur. Dediğim gibi buna bir dinlenme evresi diyoruz. Köpeklerde ve kedilerde tüy dökümünün engellenmesi amacıyla yapılan çalışmaların büyük bir kısmı bu anagen fazı uzatmak üzerinedir. Sebebi bilinmeyen bir şekilde anagen faz ortadan kalkıyor ve tüy katagen faza geçiyor. Dediğim gibi bu süreci uzatabilmek için birçok araştırma yapılmış ki bence bunu başarabilen herhalde dünyanın en zengin insanlarından biri olacaktır. İngiltere'de insandan çok kedi köpek olduğunu düşünürseniz e, bu fazla ilgilenilmiş ama şu ana kadar herhangi bir başarı elde edilmemiştir. Dediğim gibi sebebi bilinmeyen bir şekilde melatonin dediğimiz bir hormonun etkisiyle bu fazlar şekilleniyor. Ama hani niye şekilleniyor, hangi zamanda, kim için ne oluyor, ne bitiyor tam olarak bilinmiyor. Katagen faza geçiyor, bu dinlenme fazı, ondan sonraki telojen faz dediğimiz fazda artık tüyler dökülmeye hazırlanıyorlar ve en sonunda da ekstrojen faz dediğimiz faz var. Bu fazda da tüylerin dökülmeye başladığı dönem.
'Cause you only need the light when it's Low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Kedi ve köpeklerde hani bu fazların uzunluğuna göre de köpeklerin ve kedilerin tüy döküm oranları değişiyor. Mesela hipoalerjik dediğimiz bir grup köpek var. Bu köpeklerde tüyler hemen hemen her zaman anagen fazda olduğu için bu köpeklerde tüy dökümü olmuyor. Maltese Terrier, Yorkshire Terrier, Kaniş gibi daha çok uzun tüylü köpeklerde gördüğümüz bir durum bu. Bir köpekte veya kedide anagen fazda veya bir, bir, bir dönem içerisinde bir anda baktığınızda vücutta hem anagen fazda, hem telojen fazda, hem katajen fazda, hem heterojen fazda tüylerle karşılaşabiliyorsunuz vücut üzerinde. E, tüylerin tiplerini incelediğiniz zaman bir bizim primer tüy dediğimiz, kedi ve köpeklerde primer tüy dediğimiz tüyler vardır. Bunlar genellikle bir folikülden bir tane tüy çıkar. Güçlü, sert ve üst yüzeyi oluşturan tüylerdir bunlar. Vücudun hemen hemen her tarafında yaygındır ama arka bölümde daha güçlüdürler. Bunların altında genellikle bizim sekonder tüy dediğimiz daha ince, daha kısa, daha yumuşak tüyler vardır. Bunları, bunlar sekonder tüylerdir ve burada bir kıl folikülünden neredeyse on beşe kadar tüy çıkması mümkündür. Dökülme nedir? Hani niye tüy dökülür? Ne olur, ne biter? Bunlarla ilgili kısaca bilgi vereyim. Normalde doğada, hayvanlarda yazın, ilkbaharda ve sonbaharda gün ışığının değiştiği dönemlerde, gün, gün ışıma süresinin değiştiği, ısının değiştiği dönemlerde yoğun tüy dökülmeleri vardır. Bunlar bahçe köpekleri için veya sokakta yaşayan kediler için böyledir. Özellikle ilkbahardaki dökülme sonbahardakine göre çok daha büyüktür. Çünkü kışın hayvanlar daha fazla ısınmak için çok yoğun bir şekilde bir sekonder tüy teşekkül ederler. Bu sekonder tüyler de işte yaza girerken ilkbaharda köpeklerin üzerinden dökülür ve bu şekilde yaza daha ince bir tüy yapısıyla girerler. Ama biz olayı ev köpeğine veya ev kedisine getirdiğimiz zaman mesele çok farklı oluyor. Köpekli ev köpeklerinde bu ısıya sene boyunca maruz kalıyor. Işık zaten devamlı surette var. O yüzden az önce size anlattığım o mekanizma bozuluyor. Mekanizmanın bozulmasına bağlı olarak tüy döken köpekler senenin neredeyse on on iki ayı, sekiz on ayı devamlı surette tüy dökümü yaşıyorlar. Ancak bir iki aylık bir dönemde bir boşluk şekillenebiliyor. Keza kedilerde zaten öyle bir mevsimsel durum söz konusu değil. Onlar bütün sene boyunca mekanik olarak tüy, tüy dökmeye devam ediyorlar. İki türlü tüyü olan bir kö- köpekte, yani double coated dediğimiz hem e, primer tüyleri hem sekonder tüyleri olan bir köpekte Köpek senede bir defa primer tüylerini, senede iki defa da sekonder tüylerini değiştiriyor. Kısa tüylü köpeklerde bu çok daha sık gerçekleşiyor. Dediğim gibi tüyün boyuna göre de ömrü o kadar kısalıyor. Kısalan ömre bağlı olarak da tüy dökümü sıklıkla şekilleniyor kısa tüylü hayvanlarda. Bu tüy dökümünü engelli etkileyen faktörler nelerdir? Bu faktörlerden bir tanesi mevsimi söyledim. Irklara göre değişiklikleri az önce söyledim zaten ama bunların hepsi fizyolojik. Şu ana kadar ben patolojik tüy dökülmesinden ya hastalığa bağlı tüy dökülmesinden hiç söz etmedim. Bunlar normal, hani kedinin, köpeğin doğasında bizim yaşama koşullarımız içerisinde olanlardan söz ettim. Hani bu koşullar içerisinde neleri yanlış yaparsak tüy dökümü artar. En önemli faktör burada tabii ki beslenme. Doğru şeklenen, şekilde beslenen bir kedi veya köpekte tüy döküm oranı kaçınılmaz olarak azalacaktır. Özellikle dengesiz beslemelerde, işte tüy kondisyonunu art, arttıran bazı vitamin ve minerallerin eksik olduğu durumlarda tüy kondisyonunda düşme şekillenecek ve bir döküyorken bu birazcık daha fazla şekillenecektir. Bunun dışında stres faktörleri, hastalıklar, kullanılan ilaçlar, hayvanın bu içinde bulunduğu ortam, ortamın sıcaklığı gibi faktörlerin hepsi etkilidir. Nasıl çözebiliriz? Yani bu artık hani bir gerçek, bu tüyler dökülecek. Dökülen tüylerle en güzel savaşım yöntemi bence e, düzenli olarak tarama. Düzenli olarak tarama birçok şeyde fayda sağlıyor. Bir, e, kedi veya köpeğinizle kurduğunuz iletişimde bir derinlik sağlıyor. Eğer kedi veya köpeğiniz bu işlemden hoşlanırsa bu hoşlanmaya bağlı olarak onlarda endorfin salgısının artmasına yardımcı oluyor. Deride kanlanmaya sebep oluyor. Bu kanlanmaya bağlı olarak deri kondisyonunda artış söz konusu olabiliyor. Tüylerin temizlenmesi ve aynı, aynı şekilde parlaması bu düzenli bakımla söz konusu olabilir. Yıkama için küçük bir parantez açmak istiyorum. Çok geniş bir konu, daha ayrıntılı konuşmak lazım ama yıkamayı mümkün mertebe olabilecek en az sıklıkta yapmayı tercih ediyoruz. Ne kadar az yapabiliyorsak o kadar iyi. Bazı ırklar yıkamaya birazcık daha elverişli ama hani yine de yıkama aralığını ne kadar açabiliyorsak deri ve tüy kondisyonu açısından da o kadar sağlıklı bir sonuç elde etmiş oluruz. Yıkarken de köpek pH'sı insan pH'sına göre farklı ve aynı zamanda insanlarda kullanılan şampuanlarda var olan kiri, yağı ortadan kaldırmak amaçlı daha çok bir yıkanma şekillendiği için insan şampuanı asla ve asla kullanılmaması gerekiyor. Ne sıklıkta taranması, hangi tarakla taranması, ne çeşit bir malzeme kullanılması gibi ayrıntıları o ırka ait özellikleri veyahut da eğer kırma bir köpeğiniz varsa yine tüy yapısından hareketle hangi malzemelerin kullanılmasını internette araştırarak kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ama mutlaka mutlaka kedi veya köpeğinizin ırkına uygun bir malzeme seçmenizi tavsiye ediyoruz. Bu malzeme seçimini Yaptıktan sonra kedi ve köpeklerde taramaya, bakıma erken yaşta başlanmasını tavsiye ediyoruz. Erken yaşta daha gençken buna başlayıp bunu sevdirirseniz ileriki yaşlarında bir problem yaşama ihtimaliniz azalır. Özellikle uzun tüylü köpeklerde işte tüy yumakları şekillendikten sonra bu işi yapmanız çok güçtür. Daha bunlar oluşmadan önceki evrede yapın. E, mutlaka hani kendilerini rahat hissedecekleri, iyi hissedecekleri bir yerde taramayı yapabilirsiniz. Ve bunu iyi bir şeyle kombine ederek. E, işte köpeğiniz en çok neyi seviyorsa belki çok seveceği bir ödül yiyeceği olabilir. Taranmadan sonra verilen veya taranmadan sonra oyun olabilir, taranmadan sonra sokağa çıkmak olabilir. İyi bir şeyle bu kombine edilirse çok daha kolay alıştırılabiliyor kedi veya köpek. Bu alıştırma işlemi gerçekleştirildikten sonra da genellikle taramayı yaparken tavsiyemiz zor yerlerden başlayıp daha sabrı yokken ilk işte kulak arkası, karın altı, işte poponun çevresi gibi alanlardan başlayıp daha sonra daha kolay yerlere geçmenizi, tarama işlemini yaparken geçmenizi tavsiye ediyoruz. Düzenli olarak tarama işlemini yapmanızı, işte taramayı yaparken deri ve deriye zarar vermeyecek şekilde doğru malzemeler kullanmanızı ve doğru şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz.